Yasemin, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var. Önemli. Aslında ben bunu epeydir konuşmak istiyorum ama işte bir türlü olmadı bu.
Renkler siyah beyaz bu dünyada. Ben ıslanayım gökten sen yağda. Acizim aslında, ellerim bal yağda. Sevmesen en iyisi yaklaşmadan kal orada. Tatlı narin güzel gelen gülüşler. Yalan oldu harbi gerçek içten gelen sevişler. Hızlı olur önce kalıp sonra gelen gidişler. Sevmediyse yat da uyu, bekleme bir gelişme. Saat geçer 2'yi 3'ü sabah dahi olabilir. Benim ektiğim çiçek kaktüs olsa solabilir. Herkes gider oysa anca seven insan kalabilir. Terk edilen bir insan yaz ayında donabilir. Alışmak zor oluyor seviyorken gitmelere. Henüz çok masum iken atılan o tekmelere. Bizde yer yok daldan dala sekmelere. Terk edilmez seven insan özlüyorken yoktan yere.
Ben de bu cam şişe gibiyim işte. Böyle kırık dökük. Her parçam bir tarafa dağılmış. Yapma Necdet. Bırakma kendini böyle. Kimmiş peki? Ahmet. Ahmet mi? Ama o evleniyor zaten. Hayır, öyle değilmiş. Çünkü Ahmet de onu seviyormuş. Birbirlerine açılmışlar bile.
Boş ver uyu, yarın sabah mutlu kalkarsın. Belki sen de ibne gibi birine sarkarsın. Tanıyorsam eğer seni kaçar korkarsın. Olma sucuk, sen iyisin, yapma insansın. Acı bazen iyi gelir, adam eder gözleri. Şaşırtacak görmezliğin özlem çeken körleri. Hepsi yalan, takma fazla, devam et hayatına. En sonunda olacaksın ayyaş bir serseri. Bak yağmur yağmış şimdi bizim banka. Uzun konuş sonra dinle, al bir kayda. Fazla takma üzülürsün, tutma salla. Gelen gider, alışıp da tutma yolla. Sol yanını rahat tut da fazla yorma. Gitsin kimse üzülüp de neden sorma. Yalan artık sevdalı da inan yarda. Bitir artık yoluna bak yalan sevda.